Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. F otuz beşlerde şifre krizi. Yunanistan'ı korku sardı. Türkiye'nin eli güçlendi. Amerika Birleşik Devletleri yapımı F otuz beşleri kullanan Güney Kore'de şifre şoku yaşadı. Bu gelişme Yunanistan'da endişeye neden olurken, milli muharip uçağımızın neden bu kadar önem arz ettiği Güney Kore'nin yaşadığı F otuz beş deneyimi ile belgelendi. otuz beşleri Amerika Birleşik Devletleri'nden şifre alarak kullanmak zorunda kalan Seul yönetimi bu durumdan rahatsızlık duydu. Uzak Doğu'dan gelen bu haber kendi savaş uçağını geliştirmenin ne kadar kritik olduğunu bir kez daha ortaya çıkardı. Daha önce pek çok zorluğu kendi teknolojilerini geliştirerek aşan Türkiye şimdi de milli muharip uçakı hayata geçirecek. Savunma sanayinde bağımsızlığını günden güne artıran Türkiye Milli Muharip Uçak ile birlikte kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz. Yerli İHA'lar ve SİHA'lar Libya'dan Kafkasya'ya, Doğu Akdeniz'den Irak ve Suriye'nin kuzeyine kadar birçok bölgede Türkiye'nin gücüne güç kattı. Son olarak Bayraktar Kızılelma gökyüzü ile buluştu. Sırada Milli Muharip Uçak var. Güney Kore'de yaşanan şifre krizi Milli Muharip Uçak'ın ne kadar önemli olduğunu tekrar gösterdi. Yerli İHA'lar ve SİHA'lar Libya'dan Kafkasya'ya, Doğu Akdeniz'den Irak ve Suriye'nin kuzeyine kadar birçok bölgede Türkiye'nin gücüne güç kattı. Son olarak Bayraktar Kızılelma gökyüzü ile buluştu. Sırada Milli Muharip Uçak var. Güney Kore'de yaşanan şifre krizi Milli Muharip Uçak'ın ne kadar önemli olduğunu tekrar gösterdi. Güney Kore, Kuzey Kore ile yaşanan itilaf nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenlik şemsiyesi altında yoğun şekilde Amerikan silah ve mühimmatlarından kullanmakta. Bu kapsamda çok sayıda F otuz beş satın aldılar. Hatta bunlarla sık sık gövde gösterisi yapıyorlar. F otuz beşler kilitlendi, kriz çıktı. Gece saatlerinde bir anda felç oldu. Fakat Güney Kore F otuz beşlerle ilgili ciddi bir sorun yaşıyor. otuz beş savaş uçaklarından on birinin gece saatlerinde bir anda felç olduğu bildirildi. Gelen bilgi bu uçakların şifrelendiği ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından kilitlendiği yönünde. Haliyle Seul durumdan ciddi şekilde rahatsız. Uçakları uçurmak için Amerika Birleşik Devletleri'li yetkilileri arayıp şifreleri sormak zorunda kalmalarına öfkelendikleri bildiriliyor. Öyle ki acil durumlarda bunun ciddi güvenlik riskleri oluşturacağı yönünde yorumlar var. Amerika Birleşik Devletleri'nden şifre istediler.
otuz beş dünyanın en ileri beşinci nesil savaş uçağı olarak biliniyor. Amerika Birleşik Devletleri bu jetleri birçok ülkeye satıyor. Ancak askeri teknolojik verilerin kontrolünü sağlayabilmek için bazı önlemler alıyor. otuz beş savaş uçaklarının iki ana data linki var. Veriler Amerikan askeri sistemi içinde saklanıyor. Güney Kore'nin uçaklarında yaşadığı sıkıntının bu data linklerinin aktive edilmesi hakkında şifreye ihtiyaç duyulmasından kaynaklandığı iddia ediliyor. Zamanla uygulamanın düzene gireceği ifade edilse de Güney Kore'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden sürekli şifre talep etmesi Seul için rahatsız edici. Ayrıca uçakları satın alan ülkenin bunun tam kontrolünü elinde tutamaması başka bir sorun teşkil ediyor. Güney Kore bu uçaklara sekiz milyar dolar ödedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.